Jüpiter'in doğum haritamızda bulunduğu burç, manevi ve kişisel gelişim için hangi deneyimlerle karşılaşacağımızı, nasıl büyüyüp gelişeceğimizi ve genel olarak hangi alanlarda şanslı olduğumuzu, yardım aldığımızı gösterir. Jüpiter İkizler Burcu'ndaysa kişi çok meraklıdır. Bilgi toplama, araştırma yapmak, sorgulamak, analiz etmek önemli hale gelir. Jüpiter İkizler'de zararlıdır, düşük olduğu bir burçtadır. Zihinsel meraklar çok çeşitli olabilir ancak biraz yüzeysel de olabilir. Bu kişilerin kendilerini yazılı ya da sözlü olarak ifade etme ihtiyaçları çok yüksektir. Çok zeki ve konuşkandır. Öğrenim, eğitim, seyahat, ticaret, iletişimle ilgili konularda genel olarak başarılı olabilir. Genellikle neşeli ve eğlenceli oldukları halde çabuk da sinirlenebilirler. Eğer olumsuz açılar varsa ve retro pozisyondaysa alaycı, çok bilmiş, biraz ukala, kendiyle övünen bir kişilik ortaya çıkabilir. Burada zihinsel enerjinin iyi kullanılması için kişinin iyi bir eğitim almış olması ve farkındalık kazanması gerekir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz